Selamünaleyküm kardeşlerim, yeni videoyla karşınızdayım. Bu videomuzda e, Zula'nın ya yeni gelen e, bir modu için bir video çekeceğim. Ölüm maçı eğlence diye. Yani artık şunu diyebiliriz. E, işte hediye istiyorlar abi, silah atar mısın abi, şu kasa atar mısın? Buna artık gerek yok arkadaşlar. Çünkü neden? E, ölüm maçına girdiğin zaman bak e, kasa alabiliyorsun bedavadan. Güzel bir şekilde kasa alabiliyorsun. Rekabette alabiliyorsun ödülleri. Yani başkasından e, hediye istemek yerine okula yiyoruz. Kendinizden oynayarak, eğlenerek bedava kasa kasabilirsiniz diye düşünüyorum. Yani çünkü bu oyunları gerçekten hiç sevmiyorum. E, bakın şu an ekranda gördüğünüz gibi e, işte Kasım kasası, Fatih kasası, bak bunları almanız daha alabiliyorsunuz. Ama bak oyun bunları bedava almamızı e, olarak sağlıyor. Eskiden böyle bir şey yoktu tabi. E, gün geçtikçe artık zula ya e, para yatırmanıza da gerek yok diye düşünüyorum. E, bir de e, videoda sesim kısık gelebilir, kusura bakmayın. Bir o zaman ölüm maçına bir girelim, gemi haritasına. Ya ortalama bir e, dört beş dakika bir maç, maç dört beş dakika sürebiliyor. Bazen altı dakikayı bulabiliyor. altı dakikada bir kasa alıyorsun. E, işte on maç yapsan o da herhalde altmış dakika oluyor. Aynen altmış dakika falan, yani bir saat oluyor. on tane kasa bir saatte ortalama on kasa kasabiliyorsun. Bu da işte e, çarın için daha iyi olabiliyor. Yani yeni bir çar açarsın misal. Çarını, yeni bir çar açıp o çarını mükemmel yapabilirsin. O senin elinde olan bir şey yani. Yani milletten e, başkasından silah istemeye gerek yok diye düşünüyorum kasa. E,
Rakip takımı yok et.
bakın şu an başladım. Oyun sesi biraz fazla gelebilir, kusura bakmayın. Şimdi hemen kısalım. Evet, başladı şu an. Şimdi öldük. Bakalım birinci olacak mıyız? Şu an. Ama biraz seri, bak biraz daha hızlamaya başladı oyun. Oh, oğlum nasıl oynuyor lan? Maşallah. Bak kilimi çaldın hırsız. Bu benim şansım yok mu? Hadi bakalım.
Rakip takım biraz güçlü galiba ya. Biraz kasma var bende. Evet, aldığım için bu maç oynayamadım. Bu bana yaramadı arkadaşlar, açıkçası öyle söyleyeyim. Şu an bak iki dakika skora bakın. Adam oraya pusmuş. Utanmadan. Bak. Ve elimden geldiği kadar umarım bu e, videoyu izletmeyi başaracağım. Ben kırk dokuz. Biraz ben benim oynamamla iş bitmiyor. Bak. Bak. Tamam, oradan nasıl vuruyorsun beni ya? İşte ben bunları anlamıyorum biliyor musun? Adam bilgisayar daha iyi. Şu an bir onlar alıyor, bir biz. Biraz dolu olması lazım. Gel. Bu sefer vurdu. Helal. yetmiş dört yetmiş iki. Maç şu an on dakikaydı, dört dakika olmuş. Bak şu an beşinci dakikaya giriyoruz.
Gel. Oh. seksen sekiz, seksen üç. Bak. Ortalama bir şey söyledim. Oynayamadık. Bakalım ne verecek. Duruk bir video olmuş olabilir arkadaşlar. Ben yani aslında biraz daha ya biraz da moral bozuk olduğu için. Bakın Kasım kasası verdi. Şimdi bakalım. Efsanevi Kasım kasası, bakın bir tanesini açalım. Misal yedi günlük tam mega. Silahım yok tabii. Benim yedi günlük vardı. on dört gün oldu. Hatta onu kullanmamış. Kullanalım bile. Artı bile basarız. Ya bu şekilde alabiliyorsun. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadar olsun. Dediğim gibi e, umarım videolarımız devam edecektir. E, beğenmeyi ve e, sizlerden ricam yorum kısmına görüşlerinizi yazmayı unutmayın, önerilerinizi. E, kendinize iyi bakın. Sonraki videoda.